Kükrek yavru bir aslandı. Babasından sonra Zümrüt Ormanı'nın kralı olacaktı. Anne ve babası onun iyi yetişmesi için her şeyi yapıyorlardı. Ne var ki Kükrek hala işin ciddiye de değildi. Fil arkadaşı Üfürük ve gergedan arkadaşı Çürük ile geziyordu. Okul dersleri de iyi sayılmazdı. Anne ve babası Kükrek'in bu durumuna çok üzülüyorlardı. Günlerden bir gün Zümrüt Ormanı'na Bilgin adında bir baykuşun geleceği duyuldu. Bunu duyan kral gür gür kakır kraliçeye dönerek iyi olacak. Hastanın doktor ayağına gelirmiş dedi. Kral Gürgür evet, o günü iple çekeceğim diye Heyecanını belirtti. Kraliçe Cümcüme günler sonra Baykuş Bilgin Zümrüt Ormanı'na ulaşmıştı. Kral ve kraliçe bilgin kişilere çok saygı gösterirlerdi. Bu yüzden Baykuş Bilgin'e dertlerini anlattılar. Baykuş Bilgin "Size yardımcı olabilirim. Ancak bir şartım var" dedi kral. "Elbette, ne isterseniz yapmaya hazırız. Beni bir süreliğine ormanın kralı olarak ilan etmelisiniz." Kral ve kraliçe bu tekliften pek hoşlanmamışlardı. Uzun bir sessizlikten sonra kararlarını açıkladılar. "Kabul ediyoruz. Zümrüt Ormanı'nın kralı Artık sizsiniz Baykuş Bilgin. O halde bu kararınızı ormandaki diğer hayvanlara bildirmelisiniz. Ayrıca yeni kralların ilk emirlerini de duyurunuz. Neymiş bu ilk emriniz diye sordu kral. Bundan böyle Zümrüt Ormanı'nın hiç bir ay var sorumluluğunu yerine getirmek zorunda değildir. Dedi. Bu nasıl olur? Bu dediğiniz şey Zümrüt Ormanı'nın sonunu getirir. Endişelenmeyin. Bir şey olacağı yok dedi. Baykuş Bilgin orman sakinlerinin konuştuğu tek konu yeni kral ve onun verdiği ilk emirdi.
Arkadaşları Tütürük ve Üfürük'le birlikte ormanı turlayan Kükrek de olanları durmuştu. Kral olan babasının yerine yaşlı bir baykuşun geçmesine çok şaşırmıştı. Ancak bu kralın ilk emrini de çok beğenmişti. Aradan ancak birkaç gün geçmişti. Ormanın temizliğiyle görevli karınca, sinek gibi canlılar temizliği bırakmışlardı. O güzel Lim Zümrüt ormanı çöpten geçilmiyordu. Her tarafı pis bir koku kaplamıştı. Kargalar ve serçeler de artık erkenden kalkıp örtmüyorlar. Kimseyi uyandırmıyorlardı. Baykuş Bilgin'in kral olup bütün sorumlulukları kaldırmasının üzerinden bir hafta bile geçmemişti ki omurdanmalar başladı. Ayı obur, ayı obur.
Ah eski günler. Herkes görevinin bilincindeydi. Kral Gürgür'ün yönetimini özledim. Ben kükrek bile yanındaki arkadaşlarına herkes sorumluluğunu bilmek zorundadır. Yoksa yaşamak mümkün değil diye bu durumdan duyduğu rahatsızlığı ifade etmekteydi. Nihayet ormanda hatıra sayılar hayvanlar bilginin yanına gittiler. Acilen bir toplantı yapılmasını istediler. Baykuş Bilgin zaten bu anı bekliyordum. Bu yüzden teklifi hemen kabul etti. Birkaç saat içinde bütün ormanın sakinleri oradaydı. Zoru Sözü önce ayı obur aldı. Uzun yıllarda elde ettiğimiz düzeni bir haftada yok ettiniz. Krallığı tekrar Gürgür'e vermenizi istiyorum dedi. Evet, evet. Herkes görevini yapıp sorumluluğunu yerine getirince hayat çok güzeldi ve kolaydı. Bizler de bu görevi ve gerçekten layık
Hı hı.
olan Gürgür'ü istiyoruz dedi. Diğer canlılar Baykuş bilgin, evet Kükrek, sen eski kralın oğlusun. Senin de bu konu hakkındaki
Hı hı.
görüşlerini
G.
görüşlerini
Hı. Din.
dinlemek isterim dedi. Doğruyu söylemek
Hı hı.
gerekirse sorumluluklarımızı kaldırmamızı herkesten çoktan çok ben sevinmiştim. Açıkçası sorumlu görevlerimi yapmak bana zor geliyordu. Şimdi sen nasıl düşünüyorsun diye sordu. Baykuş Bilgin ben artık hem kendimiz hem de içinde yaşadığımız toplum için sorumluluklarımızı yerine getirmenin ne kadar önemli olduğunu anladım. Bundan sonra verilen görevleri ertelemeyip zamanda yapacağım. Baykuş Bilgin istediği cevabı almıştı. Bu mutlu bir ses tonuyla kararını açıkladı. O halde ben de son emrimi de verdim.
Ver.
Verdikten sonra krallığı tekrar güre bırakacağım.
Diyerek sözünü devam etti. Bundan sonra herkes sorumluluklarını yerine getirecek ve hiçbir işini de ertelemeyecektir.